Tabii şimdi günümüzde teknoloji gelişti ama bundan daha önceki dönemlerde bir gazetelerin basılmasında bütün kimyasalları tek tek harfleri yerine yerleştirerek bütün gece her gün bir de bunu yapıyorsun.
Hı hı. Evet, evet.
Ve o kimyasalları soludukça insanın sağlığında çok büyük yaralanmalara meydana geliyor. Veya gürültülü bir ortam diyor ve sürekli buzhanede çalışan bir işçi düşünün. Et kombinesinde sürekli buzhanede çalışıyor. Ne giyinirse giyinsin, giyinmiş olduğu vücut elbiseleri onu korumuyor.
Tabii.
Ve donma şeyine yakalanıyor. Vücut uzuvları bir süre sonra çalışmıyor. Çünkü vücudun çalışabilmesi için nasıl ki bir aracın bir benzine ihtiyacı varsa, yağa ihtiyacı varsa vücudun da tamamen yağ, su gibi belgelere ihtiyacı var.
Hı hı.
Ve donduğu an bir donma, bir felç geçirme durumu olabiliyor.
Evet. Peki siz uzmansınız bu alanda hocam. Hangi sektörlerden vatandaşlar böyle bir sıralayacak olursak 5 tane sıralama yapar mısınız? Bu sektörden vatandaşlar, işçiler